Herkese merhaba. Ee, Ben Always Me kullanıcı adlı kişiyim. benderimki nokta com internet anket uygulama sitesinde. Ben derim ki deyince aklıma her şeyden önce dürüstlük geliyor açıkçası. Çünkü ilk başlarda bazı tereddütlerim vardı. Başka sitelerle de veya bu tip sitelere pek inanılmaması gerektiğini, fakat ben içimdeki, içimdeki sesi dinlemek istedim ve cesaret gösterip benderimki nokta com sitesine üye oldum. Ve kafamdaki soru işaretleri gitti ve aslında herkesi dinlememem gerektiğini çok iyi anladım. Ben derim ki nokta com'un ben birkaç sene önce, tam olarak hatırlamıyorum ama birkaç sene önce, belki dört beş yıl oluyordur, tam net tarihini bilemiyorum. Katıldım ve katıldığıma da çok mutluyum ve bu anket sitesinin bir parçası olmaktan da açıkçası onur ve gurur duyuyorum. Niye tavsiye ederim? Aklınıza hiçbir şüphe gelmesin değerli arkadaşlar, değerli kullanıcılar. Ee, siz sizlere anket gönderildikçe e, yeter ki anketlere dürüst bir şekilde, dürüst bir e, karakterle cevap vermeye çalışın. E, cevaplarınız tek tek kontrol ediliyor. Olası bir yanlış durumda da size bilgilendirme yapılıyor. Bu da ayrı bir güzelliği. Bence hiçbir şekilde tereddüt etmeyin. Biz büyüyen bir aile olalım, e, olmak isterim açıkçası. Herkese teşekkürler. Ben derim ki nokta com on dördüncü yılı da kutlu olsun. Ayrıca bugün de benim doğum günüm. otuz Mart'ta doğum günüm. Öyle bir ayrı bir güzelliğini yaşıyorum. Ben derim ki nokta com'la devam etmeye, yürümeye niyetindeyim ve herkese çok çok teşekkür ediyorum bu emeği için. Burada herkese kolay gelsin diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar ve sevgiler.